And, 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 and the game won't change.
Selam arkadaşlar. Bugün okulumuzun e, normalde üçüncü günü ama biz ikinci defa gittik. Haftaya stajımız başlıyor. Evet Yaren. <laughs> Sude. Ay durun.
Ama güneş parladı biliyor musun?
Helin miydi? Ay ben, ben evet doğru tamam.
Evet.
Evet Helin.
Evet, selam.
Evet. Ondan sonra Rabia. Evet.
Rabia, evet.
Evet. <laughs> Evet tamam.
Evet.
Bu kadar arkadaşlar. E, staja başlayacağız. Staja başladığımız için çok heyecanlıyız.
Açıldığı anda bir mallaşıyorum.
Forma ölçümüz alındı.
Çocuklarına da selam gönder.
Evet. Ay. <laughs> Sude'yle biz çok elleş koklar. <laughs>
Her yerde söylüyor bak beni şey sanacaklar.
Oluyor.
Ben şu anda teyzeyim zaten.
Öyle. Kombinim böyle etek giydim bugün. Şimdi e, yemek yedik. Üstümüzü falan değiştirdik. Eşofmanlarımızı giydik. Ve kızlarla yine üniversiteye gidiyoruz. E, bir şeyler alacağız falan, otururuz sonra. Onları yeriz parkta falan. Öyle. Evet.
Sevda böyle.
Pavyon otobüs bekliyoruz şu an. Ee, arkadaşlar önce otogara gideceğiz. Orada e, geçeceğiz herhalde. Otogarda Rabia bugün gidiyor. Rabia'yı geçireceğiz.
Rabia çok kötü bu arada. Yarın gidebilirdi.
Evet. Beraber takılabilirdik. Geldik mi bu arada otogara?
Gelmedim. Gelmedim.
Geldik.
Geldim.
Biz sizi bekliyoruz.
Alo.
Ne? Dokusu çok güzel.
Bakayım. Aşırı güzel. Kanka tam dudak rengini almışsın bu arada.
Şey gibi oldu kanka bu. Okan.
Aşırı güzel bir renk.
Gidin alın aldırın.
Kaç para?
Güzel geçip hepsinden kötü alacağım. Söyle.
Konuş artık.
Evet. Çok dibime sokma.
Evet bu arada ya.
Ben çok yüksek bekliyorum hepsinden. Sadece edebiyattan çok yüksek beklemiyorum.
Mesela bu pozla
yetmiş bekliyorum anatomiden. Bu kadar.
Ben kaldım.
Kaldı.
Bölümü bırakmayı düşünüyorum.
Baskı altındaysan el işareti.
Hello arkadaşlar. Evet.
İlk defa kendi elimle yiyecek aldım. Muz aldım. Ben var ya anne olacağım.
Arkadaşlar bugün günlerden e, Cuma ve biz pazara geldik.
Merhaba.
Evet.
Miraç.
E, pazara geldik. Odamıza bir evet kısır yapacağız.
Sır yapacağız.
Kısır için malzeme almaya geldik. Şu an e, çarpılmamak için şey yapıyorum.
Beni de göster.
Ah!
Sen Sema seçecek, ben.
O sadece yiyici.
Evet dur. Hı. Arkadaşlar şimdi alanımıza geldik. Ağaç dikeceğiz.
Evet, çok heyecanlıyım.
Ee, ama hiçbirimiz ağaç dikmeyi bilmiyoruz. Ne yapacağız bilmiyorum.
Bana bakın.
Hepinize günaydın arkadaşlar. Şu an günler, e, günlerden pazartesi sekiz on bir. Bizim dersimiz var ve biz okula geldik. Okul daha yeni açılıyor.
Günaydın. Evet. Güzel.
Ee, tek başımıza, yani tekniker falan odada olmadan hastayı monitore et, monitore et, moni, monit, monitore,
Nasıl geçti?
Monetiz.
monitore ettik işte. Ama tekniker odada yoktu.
Oha.
Ve
Evet, iki bin yirmi beşe günler kala.
evet, iki bin yirmi beşin sizinle gireceğim için mutluyum.
Ben de mutluyum. iki bin yirmi beş, ay iki bin yirmi dört bana ne mi verdi? Sıla'yı verdi mesela.
Evet, buradan çocuklara ne söylemek?
Bir de Gülya.
Ha. Arkadaşlar şimdi Batı Kampüs'teyiz. Batı Kampüs çok güzel. Ee, güzel.
Evet, az önce orada fotoğraf çekindik geldik. Sıla'nın kombinine bakıyoruz. İngilizce sınavından çıktık. Güzel geçti. Sınav hemen erkenden çıktı.
İngilizce sınavım güzel geçti arkadaşlar. Ee, beklediğimden iyi yaptım. Gerçi ben hep İngilizce iyi yaptım diyorum ama e, sonuç <laughs> hüsran böyle.
Hocam su dağılıyor, tuvalete gidebilir miyiz?
Bir dakika.
Arkadaşlar son üç sınavımız kaldı ve benim son iki günüm kaldı. Cuma günü Mersin yolcusu. Bye. Bu kadar.
Sen bana yaklaştın. Çok tatlısın ama o yüzden.
Evet.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Bu güzelliğin yemin ederim nazar değdirecek sana çok.
YouTube'u kaşıyorum.
Kaşın maşallah kırk bir buçuk kere tutu tutu.
Videoyu merak ediyorum.
Ee, bugün Sudiş'le beraberiz ve yine bir sınavdan çıktık.
Hello.
Artık sınav zamanı bitti. Anatomiye girdik. Anatomi benim güzel geçti. Kalacağımı düşünmüyorum şahsen.
Ben de.
Evet.
Ezan okunmadı. Nereye namaz kılıyorum? <laughs> Ben ezan okunmasına var. Ben gittim. Sonradan aklıma geldi.
Ne yapalım?
Gidelim.
Gidelim mi?
Nasıl geçti? Çok güzeldi.
Güzeldi.
Benim de çok güzeldi.
Ama iki şık arasında kaldık.
Geçti.
Ben hep yanlış işaretlemişim.
Evet. Kesin ben de öyle ya.
Başladı sınav. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Isparta'da son günümüzü gezerek değerlendirmek istedik. Evet, benim
Bir daha başladık. Böyle güzel güzel pozlar verin. Cici.
Ama çok yakından çekiyorsun. Saçımı savuramıyorum.
Arkadaşlar şimdi sınırsız sushi yemeye geldim ben. Ee, ve dediler ki kural var. İkisini bitirmek zorundasın. Ben dedim ki getir bitiririm.
Tamam.
Suya gidiyor muyuz? Ay sakinleş. Ya benim yemeğimi çok geç getirdiler. Tamam birazcık geç kalmış olabilirim ama yemeğimi geç getirdiler. Üzgünüm. Bence çok iyi. Gerçekten. Ama e, bir dahaki sefere başka şeyler deneyeceğim. Mekan da benim hoşuma gitti. E, bir de oğlum insanlar yedi. Ya. Ben tavuk aldım zaten az kaldı görüyorsunuz. Çok beğendim. Ee, bu kadar. Burayı da beğendim. Hoşuma gitti.
Çekemedim bana. Margarita'ya roka olmuyordu. Öyle bir şey yok. Margarita
Bir şey söyleyeceğim.
Beni kim çekiyor?
Dört. Bunu yiyebilir misin?
Ben pizzamı bitirdim.
Arkadaşlar ilk bitiren kişi belli.
Tüy girdi. Böyle yap. Bak böyle, böyle açarak ne çıkacak oradan? Böyle yap. Şöyle çıkıyor.
Şimdi Sema ve Sima'ya karne hediyeleri almaya çıktık. Onlara karne hediyesi aldık. Şimdi kılıf falan yaptırmaya gidiyoruz. Sima'ya telefon aldık, Sema'ya tablet aldık. Öyle. Güzel bir karne hediyesi oldu. Bu hikayede yanan bey Osman Tarsuslu oldu. Babacığım ne düşünüyorsun? Paracıkların gittiği için.
Eğitime her şey
Kızlarıma feda olsun. <laughs> Evet. Eğitime para çok. Öyle. Şimdi e, çarşıya geçiyoruz. Görüşürüz.
Arkadaşlar
Ama algı körlüğüm var. Var.
gördüğüm zaman çok beğenmiştim. Wow olmuştum. Sonra aldım kendime ve sonra bir kere var.
Dudak kalemi. Böyle böyle parıl parıl.
Şöyle. Bu arada gerçekten denedim. Çok bir farkım yok ama hani Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba deyin.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Biz bugün neredeyiz?
Başardı kocanın evindeyim.
Evet, Başar'la Kocay'ın evindeyiz.
Bizi hapis ettiler.
Hepinize selam arkadaşlar. Biz şimdi Star'dan sıfır latte aldık. İkimizin de ilk içişi.
Evet, Sıla o kadar çok övdü ki ben çok merak ediyorum.
Bana da Esma övdü. O yüzden bence güzeldir. Oo.
Bence güzel. Yani kahveli kısmı baymıyor ve güzel, beğendim.
on saattir onları bekliyorum. Rabia'nın ağlanacak haline giriyoruz. Çok iyi dostuz.
Saçımı bozma.
Yok yok tamam, saçın çok güzel.
Rimelin ve rimelimizi söyle. Rimelin flormar full pembe olan akmıyor, alabilirsin.
Öyle Rabia.
Arkadaşlar biz şimdi Sema'yla bir çocuğu takip etmeye çıkmıştık ama sonra bizim aklımız çelindi ve biz dondurma yemeye oturduk. Evet ama çikolatalı kalmamış, o yüzden karamel yiyoruz.
Yo, ben memnunum halimden.
Sema'dan haber bekliyoruz. Sema gittikleri kafeyi söylerse biz de oraya gidip oturacağız.
Çocuk manyağın biri çıkarsa da boku yedik.
Bu arada ilk önce Gratis'e gittiler. Ne alaka? <laughs> Bilmiyoruz öyle.
Sema'nın işi vardı gratis ama yani bir çocuğu da gitmesin o.
Hani ilk görüşür görüşmez de bilemedim yani.
Çok hızlısınız. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım senin rızkınla oruç tuttum. Senin rızanla orucumu açıyorum. Benim annemin, babamın ve tüm Müslümanların orucunu kabul eyle.
Amin.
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 Bismillahirrahmanirrahim.
Afiyet olsun.
Edep. Hadi tabaklayalım. Tabakları verin.
Bir de Sema arkadaşlar, ben çocuğun teyzesiyim. Birinci teyzesi benim bu arada. Ee, biz erkek olacağını düşünüyoruz.
What?
Erkek yani. Bence erkek.
Bence de erkek annesi olur ya.
Sen ne düşünüyorsun?
Erkek annesi Sema. Ben de senin teyzenim. Ay.
Ee, merhaba anneciğim, ben senin e, erkek olmanı tahmin ediyorum.
Bu annem.
Bu kadar. Gül, Gülcihan teyzen geliyor şimdi.
Oh Fatma mı?
Kız mı hissediyorsun, erkek mi Gülcihan?
Tabii ki de erkek.
Oha erkek erkek.
Aa çok güzel. Hadi dur hepimiz gelelim.
Fotoğraf çek.
Benim arabaya verdim tepki çekmedim. Öyle benim.
Balık ekmeğimiz geldi bu arada. Baya güzel.
Hı, çok güzelmiş. Teşekkürler Sema.
Beğendiniz mi?
Yani.
Yarasın. Ben de çok beğendim.
Gerçekten mükemmel.
Gerçekten güzel ya. Böyle hele şu an kolayı böyle dikmek istiyorum.
Evet.
İçim yandı bugün.
Şunun tabağına bak, hiçbir şey kalmamış. Ne kadar beğendiğin tabağından görebilirsiniz. Çok yoğun.
Oh oh oh.
Hayır güzel. Çok iyi.
Güzel mi?
Güzel güzel.
Parasını hak ediyor.
Çok iyi.
Çok çikolatalı.
Çok yoğun.
Sade bana gelmiş olabilir mi?
Afiyet olsun. Öptük. Evet, Sıla bana kalpli balon aldı. Ve o an böyle sanki herkes bize bakıyormuş gibiydi. Çok utandım. Ee, ama çok mutlu oldum.
Evet.
Teşekkür ederim.
Suden'in doğum gününü kutlayamamıştık da onun için ben ona kalpli balon aldım.
Evet. Ve ben date
Şimdi biz date'e geldik, pilavcıya geldik.
kalpli balonumla ben çok uyumluyuz.
Şimdi bu kombinle şöyle.
Şöyle gösterelim kombinini.
Evet.
Bence çok iyi. Ketçapı da aldım. Dur ayakkabılarını da alayım. Of çok güzelsin.
Neyse işte böyle bu kombinle evet, şeye geldim. Pilavcıya.
Pilavcı. İzliyorum.
Evet, e, şöyle biz tenisçi abi var bir tane burada.
Abi deme lazım olur.
Bizim e, tenis oynuyor her seferinde ve biz onun playlistini çok beğendiğimiz için onun videoları, ay videolarını diyorum. Onun şarkılarını dinleyip playlist yapıyoruz abiye.
Evet bu Sıla'nın göz.
Arkama bakmayın çünkü çok şey oluyor.
Evet arkadaşlar, e, yengem döktürmüş. Tatlılar yapmış. Etli ekmekler.
Dolaptan çeker misin demiş.
Da, salata yapılıyor.
Hepinize selam arkadaşlar. Biz şimdi köy köy geziyoruz yani. Babacım, anne bayramınız kutlu olsun be.
Bayram kutlu olsun.
El sallayın vloguma.
Open the book, let your mind take flight.
Biz çiçeğimizi aldık arkadaşlar. Şöyle pembe bir çiçek aldık.
Çok güzel. Darısı bizim başımıza artık hani manitalarımızın olması dileğiyle.
Ay çok güzel çıkıyor.
Fotoğraf çekiyorum.
Çok duygusal dakikalar.
Ne söylesen, ne beklesen, Yaradan'dan ya da kaderinden ele geçmez.
Kızım büyüdüğü için çok mutluyum. Çok duygulandım.
Bugün, bugün yanımda olduğunuz için çok teşekkür ederim. Gerçekten hani beni çok mutlu ettiniz. Yani çok teşekkür ederim ya. Hani en sevdiğim doğum günüm olmuş olabilir. Hani ailemin yokluğunu bana aratmadınız. Ama elimde büyüdüler. <laughs> Geldiğimde on sekizdim. Bak şimdi on dokuz oldum. Umarım arkadaşlarımız sonsuza kadar devam eder.
Çalışan biriyim. Niye sizin videonuzu çekiyorum? Güzel. Hayır, ben bile beğendiysem güzel. En
Step you're building your way. Knowledge will guide you day by day.
Hocam evet, ne düşünüyorsunuz? Sıla Hanım ne düşünüyorsunuz? Ben çok mutluyum. Çok güzel desteklediğimi düşünüyorum. İyi ki kazandım. Sıla finali artık.
Bugün ilk defa e, okulun yemekhanesine geldik.
Evet. Bu arada cidden güzel.
Güzel de kokuyor.
Evet.
Umarım güzeldir.
Alone, each page you
Arkadaşlar limonata aldık.
Magnet aldık arkadaşlar.
Sen de bahçeye diyorsun. Evet. Ben bizim evin bahçesinde var anladım. Tartışıyoruz.
Şöyle versem.
Benimkini de koysak.
Selam arkadaşlar. Biz bugün mezuniyete geldik. Benim mezun olduğum okulda mezuniyete geldik.
Sema ile Sima. Arkadaşlar biz de geldik abla yarısı olarak. Öyle.
Tamam, geldim.
Sıla gözükmüyor ki.
Ben görüyorum.
Biraz tamam, gir artık. Tamam, bir şey yok. Yavaş ilerle sadece. Yavaş.
Seviyorum seni.